Değerli yatırımcı arkadaşlar, iyi günler. Tüpraş'tan yeni bir haber geldi. Tüpraş yeni temettü kararını açıkladı. Sürpriz temettü geliyor. Tüpraş, Türkiye Petrol Rafinerileri Anonim Şirketi tarafından 17 Ağustos 2023 tarihinde kamuyu aydınlatma platformuna yapılan bildirimde olağanüstü genel kurul kar dağıtım önerisi hakkında açıklama yapıldı. Açıklamada 29 Eylül tarihinde hisse başına brüt 7,52 TL, net 6,77 TL nakit temettü ödenmesine karar verildiği belirtildi. Böylece temettü verimi son fiyata göre %5,5 olarak gerçekleşti. Şirket daha önce yaptığı açıklamada bu yıl ilave temettü kararı alınabileceğini belirtmişti. Arkadaşlar, Tüpraş Mart ayında bölünmeden önce 40 lira küsur temettü dağıtmıştı. Bugünkü açıklamayla beraber ikinci temettüsünü açıklıyor. Temettü şirketlerin ortaklarına kar payı dağıtımıdır. Yılda bir ya da iki kere açıklanır. Daha çok yılbaşında açıklanır. Mart, Nisan, Mayıs gibi tarihlerde ödenir. Devam edelim. Yönetim Kurulumuz 17 Ağustos 2023 tarihi toplantısında kar dağıtım politikamız, uzun vadeli şirket stratejimiz, yatırım ve finansman politikaları, karlılık ve nakit durumunu dikkate alarak 19'a 1 sayılı kar payı dağıtım tebliği kapsamında ortaklara 14 milyar 500 milyon TL tutarında nakden temettü dağıtılması, vergi usul kanununa göre hazırlanan kayıtlar ve SPK düzenlemelerine göre hazırlanan finansal tablolarda dağıtıma konu 14 milyar 500 milyon TL temettünün ve ayrılacak 1 milyar 450 milyon TL genel kanuni yedek akçenin olağanüstü yedeklerden karşılanması, vergi mevzuatı uyarınca yapılan hesaplamalara göre dağıtılacak 14 milyar 500 milyon TL temettünün 1 TL nominal değerli pay için brüt 7 lira 52 kuruş TL, net 6 lira 77 kuruş TL olarak ödenmesi. Temettü dağıtımının kaideleştirme düzenlemeleri çerçevesinde Merkezi Kayıt Kuruluşu Anonim Şirketi tarafından belirlenen esaslara göre 29 Eylül 2023 tarihinde itibaren yapılması.
Hususlarının toplanacak olağanüstü genel kurulda pay sahiplerinin onaya sunulması karar verilmiştir. Devam edelim. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Tüpraş'ın temettü kararıyla ilgiliydi. Görüşmek üzere, iyi günler.